Evet, şimdi haberimizde de izledik. Amasya'da su neden ucuz? Aslında Mehmet Sarı da çok kendinden emin konuşuyor. Neden?
Mehmet Sarı Amasya'nın Taşova ilçesinin 1961 doğumlu bir çocuğudur. Taşova'nın yanında Erbaa vardır. Erbaa'nın yanında Niksar vardır. Niksar'ın üstünde Reşadiye vardır. Buraya Kelkit Çayı Vadisi, İskender Havası derler.
İyi bildiğin bir bölge senin.
Ben oranın çocuğuyum.
Evet.
Şimdi Mehmet Sarı küçük yaşta Alparslan Türkeş Başbuğ'un Türkçülük, Türk İslam senteziyle yetişmiş, Seyit Ahmet Arvasi Hoca'nın tedrisatını almış bir ülkücü, ülküdaşım, büyüğüm, abimdir. MHP milletvekiliydi. Milletvekilliğini bıraktı. AK Parti'nin çok güçlü olduğu ve AK Parti'nin belediye başkanlığını elinde bulundurduğu Amasya'da AK Parti'nin karşısına geçti. Seçimi kim kazandı? MHP kazandı. Mehmet Sarı kazandı. Mehmet Sarı bütün işi gücü orada. Hiçbir yere gitmez. Halk içinden gelir. Geçenlerde geldi İstanbul'a. TGRT Haber'de canlı yayına çıktı. CNN Türk'te canlı yayına çıktı. Dedi ki su, su, su. Bizim Yeşilırmağımız var. Bizim sularımız var. Bu suyu yapacağız. En güzel şekilde halka içireceğiz. Temiz ve ucuz olarak. Gündeme bu geldi. Mehmet Sarı bunu yaptı. Mehmet Sarı'nın yakın zamanda Amasya'ya elektrik fiyatlarını düşürsün diye o benim aşkım olan, hayalim olan güneş panelleri, ben ona çok önem verdim yıllar öncesinde. O güneş panellerini de döşeyeceğini ve Amasya'da elektrik getireceğine, ucuz elektrik getirmek için, halka ucuz elektrik kullandırmak için bir çalışma yapacağına inanıyorum, eminim. Halkın içinden gelen siyasetçiler karşısındaki siyasi parti kim olursa olsun, karşı partide olsa kazanırlar. Mehmet Sarı kazanır. Gene kazanır. Ama suya zam var. Suda CHP böyle yaptı, böyle etti derse karşı taraf kazanır. O yüzden ben lafı da birilerine söylüyorum.